Ya ya.
Efendim?
Sana bir hediyem var.
Acaba nedir? Çok merak ettim.
Bu.
Aa, İnanmıyorum Alya. Çok güzel bir hediyeymiş. Çok mutlu ettin beni Alya.
Senin için biliyor musun?
Ha, teşekkür ederim Alya. Çok güzelmiş.
Böyle bırakıyorsun, uçuyor.
Uçan balon mu aldın bana Alya?
Evet.
Ay çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettin Alya'cığım. Ne kadar güzelmiş. Onun adı ne?
Mino.
<laughs> Mickey mi acaba?
Evet, Mickey.
Ah, çok güzelmiş Alya. Çok sevdim. Çok teşekkür ederim. Bakabilir miyim ki bana getirdiğin balona?
Bakabilirsin.
Ay çok güzelmiş ya. Bu biraz inmeye mi başlamış acaba Alya?
Evet.
Ama çok güzelmiş gene de. Çok beğendim. Şöyle yukarı doğru hafiften salabiliriz. Değil mi?
Bak bırakıyorsun, uçtu gitti.
<gasps> İnanmıyorum. Nereye kadar uçtu böyle? Çok güzel Alya.
Bak bıraktım mı uçtu.
Evet, çok güzelmiş. Yaşasın. Çok mutlu oldum. Yaşasın. Çok teşekkür ederim.
Evet. Al bakalım.
Ay, elimle tutayım mı şu ipten acaba? Hem gitmez böylece çok uzağa.
Evet, ben de gitmez.
Çok keyifli, yaşasın.
Senin için aldım.
Beni çok mutlu ettin Alya'cığım.
Teşekkürler. Bak. Sana da bir içecek getirdim.
<gasps> Aa, bana portakal suyu mu getirdin Alya?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettin beni. Bunu kenara koyup portakal suyumu içebilirim o zaman hemen. Ay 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 ay.
İçebilirsin.
Teşekkür ederim. Ha, çok güzel olmuş bu Alya'cığım. Ne kadar güzel bir şey yapmışsın bana ya. Çok mutlu ettin beni.
Sana bir, sana bir sürprizim var.
Acaba neymiş, çok merak ettim. Şurada bekleyeyim de sürprizi gelsin bana.
Kapat gözlerini.
Kapatıyorum.
Şimdi aç.
Aa, bana su getirmiş Alya. Çok teşekkür ederim. Hemen hemen suyumu içmeliyim.
Ama babanlı su. İç.
Ah, çok susamıştım ya. Çok teşekkür ederim.
Bir, bir tane daha sürprizim var.
Gözlerimi kapatıyorum.
Bak.
Şimdi açabilirsin.
Ah, ne getirdin bana? Yılbaşı şapkası. Çok güzelmiş ya. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim Alya.
Teşekkürler.
Hemen kafama takmalıyım.
Tak.
Yakıştı mı?
Evet.
Ah, çok güzel oldu.
Bir de sana bir şey getireceğim.
Ay. Ah, bu ne Alya?
Köpek.
Ay, ne kadar güzel bir köpekmiş bu. Hep bir köpeğim olsun istemiştim ya. Onu seveyim biraz en iyisi. Gel bakalım tatlı köpek, gel bakalım.
Biliyorsun incecik yavruyor.
Ona, ona biraz yemek yedirelim.
Biraz su dökelim. Su dök anne.
Ah, su mu içiriyorsun?
Evet.
İçsin bakalım.
İçtin mi? İçmedim.
İçtim. Çok teşekkür ederim Alya, suyumu içtim. Çok güzel. Çok susamıştım.
Teşekkürler. Senin var. Sen bu, ben şimdi gidiyorum iş yapmaya. Sen burada dinlen.
Ah, tamam Alya. Ben seni burada bekliyor olacağım. Sen işlerini yap gel. Şimdilik görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.